Herkese merhaba queenrose ailesi, bu videoda Blackpink'in geri dönüş tarihinin açıklanması ile ilgili konuşacağız. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve zile basarak bildirimleri açmayı unutmayalım. Günlerce süren bekleyişin ardından YG Blackpink'in ikinci şarkısının yayımlanma tarihini açıkladı. Paylaşıma göre Blackpink Ağustos'un 28'inde geri dönüş gerçekleştirecek. How You Like That'ten sonra hemen yeni bir şarkı geliyor olması beni garip hissettiriyor. Özellikle biz Blink'ler için bu bir rüya desek yanlış olmaz. Bu konu dışında internette dolanan diğer önemli konuysa Blackpink ve BTS'in arasında yaşanacak olan rekabet. Fandomlar kitlenmiş bir halde Ağustos ayını bekliyor diyebiliriz. Blackpink'in yeni şarkısı BTS'inkinden bir hafta sonra yayınlanacak. Bu tarihler birbirine oldukça yakın. Daha öncesinde BTS Ağustos'un 21'inde İngilizce bir single yayınlayacaklarını duyurmuştu. İki grubun da fanları müzik listelerinde güzel bir rekabet döneceğini düşünüyor. Bu olay insanlara Kill This Love ve Boy With Luv zamanını hatırlatmış. Blackpink'e geri dönersek merak ettiğimiz asıl konu Blackpink'in kiminle düet yapacağı. YG ne zaman açıklar bilmiyoruz. Belki de açıklamayıp şarkının olduğu güne bırakır ve daha çok ilgi çekmeyi hedefliyordur. Önceki videolarımızda belirttiğimiz üzere en kuvvetli iki kişi Selena veya Ariana. YG ters köşe yapıp başka birini açıklarsa queenrose olarak ona da şaşırmam. Ama YG ilgi çekmek için açıklamıyorsa gerçekten helal olsun, merak ettik, doğru taktikle gidiyor. Umuyoruz ki en yakın zamanda açıklama yapar ve kafamızdaki soru işareti gitmiş olur. Gelecek bu single için beklentilerinizi ve düetin kim ile olacağına dair sezgilerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın.